Günaydın herkese. Güzel bir kahvaltı hazırlıyoruz.
Neler yaptın bakalım?
Her zamanki şeyler, soslarımız, salamımız, domatesimiz, peynirimiz.
Vallahi karnım da çok acıktı vallahi.
Benim de.
Şimdi o zaman sen onları...
Sabah kahvemizi içtik, şimdi kahvaltı zamanı.
Yürüyüşü de yaptık ama güzel oldu.
Ay evet, yürüyüşümüzü de yaptık. Her sabah yürüyüşümüzü yapıyoruz. Bir mısır ekmeğimiz.
Aa, mısır ekmeği çok önemli. Bozulmamıştır değil mi? Bir haftayı geçti.
Mısır ekmeği bozulur mu ya?
Bozulmaz değil mi? O zaman bugün mısır ekmekli kahvaltı yapacağım. Hadi onları ver o zaman bana, götüreyim.
Tamam, bir saniye.
Ağır ağır yerine koyayım.
Ekmeği.
Evet, soframızı ağır ağır kuralım. Sokak ağzında ne kadar güzel değil mi bugün?
Harika, hava çok güzel. Ortam çok güzel, sessiz. Araba yok doğru düzgün. En güzel şey araba sesi olmaması.
Ya Erol abinin de güzelliğini hiç yadsımayalım hayatım.
Aynen.
Yani Erol abi olmadan bu işler olmaz. Hayatım bayağı rüzgar var.
Evet, bayağı bir rüzgar var ama çok güzel.
Uzun zamandır planladığımız şeyi yapmak ne kadar güzel değil mi?
Aynen. Burası bu zamanda çok güzel.
Vallahi buraya hayranım.
Yazın da güzel ama baharı çok güzelmiş.
Hava da güzel bak şansımıza.
Evet, kimse de yok. Sessiz, sakin. Güzel bir ortam.
Yani her sene iki kere gelmeye çalışıyoruz. Ama şu kahvaltı da var ya, süper oldu bugün. Doğasını da seviyoruz yani. Afiyet olsun bize diyelim.
Aldanmadım bu yarma, gözlerimi aldım. Bana bana bu yandım. Gelmedim de uyanmam, gözlerimi bu yarmam. Kalbim oldu soyarmam. Bana bana bu yarma. Benim de bana ona da geline diyor. Ona da gelme olmadı. Sen demedim dolmadı. Bir daha da dolmadı.
Emekçinin türküsünü dinledik arkadaşlar. Burada emekçileri takip eden kedilerimiz de bekliyor. Kısmetleri neyse onları yiyecekler. Türkü için de abimize teşekkür ediyoruz. İsmi neydi abi?
Ne?
İsmin ne?
Söylemem.
İsmini söylemez misin?
Söylemem.
<laughs> Niye söylemiyorsun?
Hayır. Gizli şey bu.
Vallahi gizli.
<laughs> Hayır, hayır.
<laughs> Ya niye isimsiz olsun?
<laughs> Kusura bakma.
Oğlum adını söyle, televizyona çıkacaksın.
Tamam, YouTube'da ben yayınlayacağım seni. Herkes duysun seni. İsmin ne?
Ş harfine başlıyor.
C harfi. Tamam o zaman millet. Arkadaşlar yorumların altına yazın. C harfiyle ne olabilir? <laughs>
Bunu başıyla yayınlamayacağız. Tamam mı? Bana atacaksın.
Hatice ablayla Kenan abimiz bizi kıran üstüne, Balaban kıran üstüne çıkardılar ve gerçekten çok güzel bir yer. Ebru da bir tane kediye bayıldı.
Güzel ama.
Zaten o
Bakar mısın güzelliğe?
sinemacınınmış o.
Evet.
Nerede o bizim manzara yerimiz?
Tamam ya, nereye götürüyor milleti?
Ay ben şu evin üstüne çıkaracaktım aslında.
Yani şimdi size öyle bir manzara gösterecekmişiz ki aşık olacakmışız.
Üstüne.
Değil mi Kenan abi?
Aynen.
Gidiyoruz bak, yürüyoruz. Yani milattan önce yıllardan kalma bir yerleşim yeridir yani sokak ağzı.
Ve o dönemlerden kalma bu taşları da arkadaşlar göstermek mümkün. Ve şimdi bir manzaraya çıkıyoruz ki böyle bir manzara yok dediler. Bakın şimdi, bakın bakın. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. İnanılmaz, inanılmaz. Oo.
Ay bak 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 bak. Dur fotoğrafımızı çekeceğim.
İnanılmaz bir manzara. Körfez'in hepsini gördük.
Firmalarda çalışmak daha
Firma ya da işte Türk Hava Yolları'nda hostes olarak Japonya uçuşlarına ya da rehberlik. Turizmi de mahvettikleri için rehberlik pek kalmadı.
olmuyor.
Yani birçok arkadaşım şey almıştı. Kokart mı deniyor?
2+1'leri falan şu anda 6-7 bin liraya vermeye başladılar.
Ben hep bakıyordum.
Yeni. Uğur kardeşim hiç üşenmemiş, bana papatya koparmış getirmiş.
Baharın temsilcisi değil mi?
Evet. Uğur'cum canım benim. Çok teşekkür ederim. Uğur'u da çeker misin lütfen?
Uğur teşekkür ettiler.
Çok nazik.
Kalp kalp kalp. Apa nasılsın? Uyuyor muydun? Anne ne yapıyor bakalım mı? Annesi ne yapıyormuş? Annesi ne yapıyorsun?
Havuç. Havuç. Ah, bu ne ya?
Ya şu an patlamaya şahit oldum bak.
Evet. Akşam yemeği için hayat.
Akşam yemeği için ne yapacaksın aşkım bu havucu?
Patlıcan diyorum. Havucu kavuracağım. Soğan, sarımsaklı yoğurtlayacağım.
Hı. Çok güzel bir şey olacak gibi. Evet, yukarıki mahalleden mercimek köftesiyle salatayı da getirmişler. Bu neymiş?
O limon falan var içinde.
Evet, son günümüzde Kenan abimiz bizi yemeğe davet etti. Dışarıya çok güzel bir sofra kurmuşlar. Teşekkür ediyoruz. Gerçekten harika bir ambiyans var. Teraziyi görüyorsunuz. Adaletin terazisi gibi olmuş. Çok güzel bir bahçesi var. Burada da gördüğünüz gibi ateş kovasını yapmış. Orada bir tane tekne koymuş. Bahçesi oldukça ferah, güzel. Şöyle bir bahçeyi gezdireyim size. Yani sokak ağzı ciddi anlamda kafa dinlemek için muhteşem bir yer. Zamanında çok uygun şekilde araziler alınmış ve harikulade hayatlar kurulmuş. Şimdi buradan arazi almak da o kadar zor ki. Bahçe muhteşem. Biraz evi de gezdireceğim size.
Gördüğünüz gibi sokak ağzını buradan denizi görecek şekilde bir manzarayla karşılıyoruz. Şöyle içeri girelim. Evet, çok güzel bir verandası var. Gördüğünüz gibi fenerler aslında bunlar. İçine fenerleri koyuyorsun. Çiçekler çok güzel. Kenan abi bize bir kere daha davet etmişti. Şöyle bir içeri girelim. Bu ünlü bir sobası vardır Kenan abinin. Hatice abla ile beraber sobayı da göstereyim arkadaşlar. Soba çok güzel bir sobadır.
Telif hakkı isteriz.
Telif hakkı istiyor.
Telif isteriz. Telif.
Ve evi o kadar şirin ki, öyle huzur var ki.
Hiç de bakasız bir ev şu an yani.
Kenan abi 10 numaradır. Kenan abi bizim canımızdır.
Ben bu hafta.
Bu bölgenin en güzel adamlarındandır. Yolunuz buralara düşerse balık malık ihtiyacınız olduğunda da arkadaşlar o çok güzel, en güzel, en güzel balıkları tutar. Bu o kadar eğlenceli bir insandır ki mutlaka tanışın derim. Çok seviyorum Kenan abimi. Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin olaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Sahip oldum her şeyini, her şeyimi alıp gittin. Sahip oldum her şeydi, her şeyimi alıp gittin. Kaçıncı hasretim aylardan hangi aydır? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın, gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Ne zaman güneş doğar, aylarda hangi aydır? Söyle kumralım, ben adımı unuttum.
Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım ne? Sahip olduğum her şeydi. Her şeyimi alıp gitti. Sahip olduğum her şeydi. Her şeyimi alıp gitti.